Selamlar arkadaşlar, ben Rabia. Evet, bu bir hemen duyuru yapacağım, ondan sonra videoya geçeceğim. Yeni dizi part bir. Stella'nın dizisini bitirdim. Her, neden erken bitiriyorum bilmiyorum. Ve yeni dizimiz yeni, ay, yeni dizimiz Okul Aşkı. Tablet kalemin, kaleminin bu arada şarjı bitti şimdi. Hazırsanız geçelim. Bu arada karakterleri tanıtayım ya. Nereye gidiyorum? Bu Mia. Nicholas. Stella'nın babasının ismi ama olsun. Bu arada Stella'nın babası değil kesinlikle. Bir de karakterim çok tatlı değil mi? Mia karakteri bence çok tatlı. Bilmiyorum. Ege. Bunlar bizim düşmanlarımız. Sinem ve Damla. Bundan sonra Atakan. Bu kızı oynatsam hiç bilemedim ama. Bilmiyorum. Ben ne gösterecektim ha? Tamam. Bulamadım ki. Bak. Stella'nın babası bu. Yani ayrı karakterler. Ay falan demeyin, hiç benzemiyorlar. Diyeceğim de benziyorlar ama boşver. Neyse. Çok konuştuk. Yeni, yeni dizi Okul Aşkı karakterleri, isimleri Mia, Nicholas, Sinem, Damla, Ege, Atakan. Hazırsanız geçelim dizi part bir. Burada sesim çok çıkmıyor. Boğazlarım ağrıyor. Hazırsanız geçelim. Akşam yemeğindeyim de. Yatayım artık ya, geç oldu. Bu yemeği de kaldırmaya üşendim ama. Dolaba içeceği koyayım. Koyayım. Kolanın yanına. Bu arada reklam değildir. Kola Fanta diyorum ya, reklam değil. Bunu atayım, yarın yıkarım. Yarın okula gideceğim ama olsun. Şöyle koyayım. Ben arkadaşlar bir en önemli şey demeyi unuttum. Ev yapmaya üşendim. Ben de böyle bir hazır ev. Hazır eve yerleştim. Yatayım.
Uf, ne bu sabah sabah alarm ya. Ay okul var değil mi? Ben de bunu takıyorum ama çok güzel görünüyor. Telefonumu almayacağım. Çıkayım hemen. Kahvaltı. Ekmeğin üzerine reçel süreyim. Ya arkadaşlar birleşiyor böyle. Boş verin siz. Şöyle. İki dakika ekmek alayım. Ekmek yok şimdilik. O yüzden. Şu an almamış gibi sayın beni. Kesinlikle almıyorum. Bu ekmek alacağız. Hı. Evet. Ay. Tamam. O zaman ben gideyim. Aa, ne yapıyorsun ya? Pardon. Özür dilerim. Asıl ben özür dilerim ya. Ben çarptım. Aa, yeni misin? Evet yeniyim. Hangi sınıfa gidiyorsun? Ben de sınıfımı bulamadım ya. Arıyorum. Ha, şu ben kaç? Aa, kaçıncı sınıfsın? on bir. on bir mi? Tamam ben de on bir ayım. Gel gidelim. Olur. Sınıfımız burası. Hmm, güzel sınıfmış. Teşekkürler. Rica ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Tanışmadık bu arada. Ben Nikolas. Ben Mia. Memnun olduk. Görüşmek üzere. Bay bay. Ay kanka okula yeni öğrenci gelmiş. Çok yakışıklı değil mi? Aynen. Bak kızım. Nikolas benim. Uf, boş boş konuşma ya. Nicolet benim. Arkadaş şu şarkılardan sinirim kapıyor. Sinirim bozuluyor ya. Arkadaşlar burada zil nerede çalıyor? Çaldıracağım. Neyse zil çalar. Hadi sınıflara girelim.
Kanka ya Nikolas gelirse yanıma oturacak bak. Tamam kanka. Sen kalk kanka oradan. Buraya geç. Gelir belki. Tamam. Oy ben gideyim. Gel. Merhaba hocam. Merhaba oğlum. Oğlum yeni misin? Yeniyim hocam. Kendini tanıt. Ben Nikolas. on yedi yaşındayım. Arkadaşlar burada yaşları on yedi, on yedi, on altı, on altı, on altı. Tamam oğlum, geç istediğim bir yere. Ben Mia'nın yanına oturacağım hocam. Merhaba. Merhaba. Kanka gel yanıma. Tamam şimdi susun, ders işleyeceğim. Kuşum çok konuşuyor yine. Neyse takmayacağım. Şimdi çocuklar. Anlatır. Zil çalar. Hadi gel e, kantine gidelim. Olur. Ya ben bu kızı öldüreceğim ya. Bekle sen. Ya Nikolas, bir şey konuşacağım seninle. Buyur Sinem. Sinem dedi değil mi? Evet evet. İlk benle tanışmıştın hatta da. Yani bu Ezik'in yanında durma yani. Pardon da neresi ezik kızın? Çok güzel bir kız bence. Güzel mi? Evet. Her kız güzel. Her kız güzeldir. Neyse hadi gel çıkalım ya. Çıkalım. Hmm, ben de geliyorum işte. Tamam gel. Gel bari. Sinem'i kıskanıyorum demiyorsun da. Ne alaka? İkinci kata gelmeyecektik. Niye oraya bastın? Ha bilmiyorum. Tamam sıkıntı değil. Gel buraya gezdireyim seni. Bu ne? Bakayım. Flash bellek. Kimin acaba? Boşver gel. Burası dolaplar. İçine bakabiliriz. Çünkü kimsenin değil bunlar. Böyle kıyafetler var. Şık görünüyor. Burası lavabo ama sen girme. Niye? Kızlar tuvaleti. Ha. Burası böyle bir basketbol sahası olabiliyor. Başka şeyler olabiliyor. Değişiyor yani konsepte göre. Bak böyle aylı. Böyle diskolu. Böyle örümcekli. Böyle basketbol. Ama biz basketbol kalsa daha mantıklı. Bence de.
Burada böyle şeyler var. Masalar falan. Burada da gizliler var öyle. Hocalar bilmiyor ama bütün öğrenciler biliyor. Hmm, güzel gelmiş. Bak mesela böyle bir şey yapabiliriz. Biz bunu hiç akıl etmedik ama. Şöyle masa açabiliriz. Sandalye de var. Hazır. Ne kadar güzel oldu. Bir saniye şunu karşıya koyayım. Ben koyayım bekle. Hadi gel oturalım o zaman. Tamam. Uzun zamandır burada oturmamıştım. Niye? Bilmiyorum ki, çok arkadaşım yok. Ya bunlar neredeler? K- gelmediler kaç saatten beri ya. Buradalar kesin. Hadi hadi kalkın. Tamam. Hmm, okul bitti, hadi gidiyoruz. Okul nerede bitti ya? Bitti bitti hadi. Tamam. Şimdi eve giderler. Ay kuşum çok konuşuyor. Of ya, ne saçmalıyorsun ya. Aşık olamazsın. Hayır, aşık olamazsın ya. Böyle bir şey olamaz ya. Çok yakışıklıydı ama Nikolas. Üf, uyumak istiyorum. Gerçekten yakışıklıydı. Üf, ne diyorum ben ya. Üf. Boş boş şeyler konuşuyorum. Ben kim, aşık olmak kim ya? Yatmam lazım benim. Aa, Nikolas numarasını da verdi. Dur kaydedeyim. Kaydettim. Ve bu kadar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklıca kalın. Beni bir abone. Ay bip. Abone olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Beni bir abone yapmayı unutmayın. Sağlıklıca kalın. Öptüm.